Yenişehir ve Köprühisar fetihleri. Osman Bey Bilecik, Yarhisar ve İnegöl'ü aldıktan sonra İznik taraflarına daha rahat akın yapabilmek maksadıyla Bursa yakınlarındaki Yenişehir ve Köprühisar'ı fethetti. Yenişehir'i ele geçirdikten sonra bu şehri yeniden inşa ederek beylik merkezini buraya nakletti. Burada gaziler için evler yaptırarak gazilerini bu evlere yerleştirdi. Daha sonra Bursa ve İznik taraflarına akınlar yaptı. Kaynaklardan edinilen bilgilere göre Osman Bey'in Yenişehir'i ele geçirerek burasını beyliğin başkenti yaptığı sonucuna varabiliriz. Fakat kaynakların bir kısmı Yenişehir ve Köprühisar'ın hangi tarihte fethedildiğini açıkça belirtmeksizin bu fetihlerin genellikle Bilecik, Yarhisar ve İnegöl'ün fethinden sonra gerçekleştirildiğini belirtmişlerdir. Tarih kaynaklarından ve araştırmalardan elde edilen bilgiler ışığında, Osman Bey'in Bilecik, Yarhisar ve İnegöl fetihlerinden sonra 1301 ila 1302 tarihleri arasında Yenişehir bölgesini ele geçirdiği ve burayı imar ederek beylik merkezi haline getirdiği anlaşılmıştır. Bundan sonra da aynı yıl içerisinde Köprühisar üzerine birkaç kez hücum etmiş ve nihayet burayı da Osmanlı topraklarına katmıştır.